Çocuktun, elinden bir şey gelmezdi, karşı koyamazdın, seni de alırlardı.
Hiç geçmiyor acısı. Ben iyileşemiyorum Adem baba.
Bak oğlum, sen benim evladım oldun. Seni ben büyüttüm. Herkesten daha iyi tanırım ben seni. Geceleri kabuslar içinde uyandığını gördüm. Her yaz kardeşimi bulacağım diye evden kaçtığını gördüm. Burada işini bıraktın, bu yolda bir yuva bile kurmadın. Ama yetsin be oğlum artık. Yetsin ha. Annenle biz bütün sevgimizi verdik sana. Ama o geceyi bir türlü unutturamadık.
Nasıl unutayım baba? Kardeşim o benim. Bak ne pahasına olursa olsun onu bulacağım. Bekri'den önce bulacağım. Bu sefer de ona kaybedemem Kerem'i.
Benden sana bir baba tavsiyesi evlat. Yeni bir aile kur kendine. Bir kadınla bir çocuğa ada kendini. Geçmişinden ancak böyle kurtulabileceksin Ferhat.